Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere F L L turnuvalarından bahsedeceğim.
Teamwork makes the dream work. When we do it together, teamwork makes the dream work. 'Cause together we're better, learning, playing, building, singing, coding, making friends, believing. Every boy and every girl, First Lego League.
Biliyorsunuz ki ben Advanced Bizden'de robotik takımındayım. Robotik takımı olarak da biz birçok turnuvaya hazırlanıyoruz. Bunlardan bir tanesi de F L L. F L L birçok ülkede olan bir turnuva. Her yıl küresel sorunlarla ilgili olarak belirlenen konseptler oluyor. Ve yarışmaya katılan takımlardan da o sorunlara çözüm üretmeleri isteniyor. Mesela bu yılın konusu enerji. Enerjinin dağıtılması, yapılması, kullanılması hepsiyle ilgili takımlar yenilikçi şeyler buluyorlar. Ve bu yarışmanın amacı çocukları ve gençleri çevre sorunları ile ilgili daha çok bilinçlendirmek. F L L turnuvasında her yılın başında, e, o yılki konuyla ilgili belirlenen robot matı geliyor bizlere. Onları alıyoruz ve masamızın üstüne seriyoruz. Ve Lego parçalarımız çıkıyor. Onları da biz birleştirerek, mesela bu yılki, e, konu enerji olduğu için rüzgar türbünü var Legoların içinde. Mesela, e, güneş enerjisi panelleri var. Onları birleştiriyoruz ve görev matımızın üstüne takıyoruz bunları. Ve bu yarışmada bizim amacımız robotumuzu öyle bir kodlamalıyız ki evimizden çıkıp görev nesnelerini tek tek yapabilmeli ve, e, çok basit gibi geliyor olabilir ama burada esas kritik nokta süremizin olması. Yani sürenin içinde yetiştirmek çok zor oluyor. Bu yüzden de robotumuzu hem dinamik hem daha hafif hem de güçlü bir robot tasarlamamız gerekiyor. Bu robotları da kendimiz tasarlıyoruz. Yani mesela gidip Antalya'daki, İstanbul'daki robotla bizim robotumuz hiçbir zaman aynı olmuyor. Çünkü herkesin düşünceleri farklı oluyor. Bu şekilde de robotumuzu kodlayarak oralara götürmeye çalışıyoruz. Bu F L L turnuvalarında da junior ve, e, büyük takımları var. Ben şu anda lise kategorisinde yarışacağım. E, Daha junior takımları da daha farklı. Yine rüzgar türbini geliyor ama daha kolay kodlanabilir şekilde geliyor. Her yaş kategorisi içinde hazırlanan e, görev nesneleri ayrı. Gerçekten çok zevkli oluyor ve F L L turnuvaları da üç kategoriye ayrılıyor. Bunların hepsi eşit değerdeler. Proje, robot ve öz değerler olarak. Proje mesela bu yıl enerji, enerji ile ilgili bir proje üretmemiz gerekiyor. Ama bu proje üretirken de şöyle şeylere dikkat ediyorlar. Mesela akıllarına direktman proje gelmiş, direktman yapmışlar mı? Yoksa işte bu projeyi bulana kadar birçok aşamadan mı geçmişler? Gidip uzman görüşmeleri yapmışlar mı? Mesela bizim e, bu yılki konumuz enerjiyle ilgili e, biyodizel üretmeye çalışıyoruz. Şeker pancarı posasından ve bununla ilgili e, Ankara Şeker Fabrikası'na gittik. Oradan Konya'ya gittik. Bu şekilde uzman görüşmeleri yaptık ve şu anda da Bilsem'de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunlar değerlendiriliyor ve proje kısmında buna çok dikkat ediliyor. Aynı zamanda e, robotik kısmımız var. Robotik kısmında da e, robot matının üstündeki nesneleri yaptırmaya çalışıyoruz. Mesela bir tane nesne televizyon görevi. Robotumuz evinden çıkıp televizyon görevini ittirmesi lazım. Ama çok yavaş ittirirse gitmiyor. Ama çok hızlı ittirirse de arkasındaki parça düşüyor ve direktman o yarış, e, o televizyon görevinden puan alamıyoruz. Bu yüzden öyle bir kodlamamız lazım ki ne hızlı ne yavaş olmalı. Tam ayarında hızlıca gidip oraya vurarak e, o televizyon görevini aktive edebilmeli. Bunun gibi farklı farklı görevler var ve biz de robotumuza bunu kodlayarak yaptırmaya çalışıyoruz. Sırayla görevleri yapıyoruz ve kendi e, robot planımızı oluşturuyoruz. Mesela her görevi yapmak zorunda değiliz. Mesela bizim e, şu görevi yapalım, ondan sonra mesela televizyona gidelim. Televizyondan mesela güneş enerjisi panellerindeki enerji küplerini alalım gibi farklı farklı yerlere görev stratejilerimizi belirliyoruz. Ve bu sayede de süremizi daha e, az kullanarak daha hızlı bir şekilde e, görevleri bitirmeye çalışıyoruz. Diğer kategorimiz de öz değerler kategorisi. Öz değerler kategorisi çok önemli. Çünkü Ee, bu kategoride mesela projeyi, e, robotu yaparken acaba tek bir kişi mi yapmış? Mesela e, bunları yaparken bazı takımların öğretmenleri yapıyor ve hani veriyor, alın siz yapmış gibi olun diyorlar. Ama tabii bunlar soru kısımlarında ortaya çıkıyor. Mesela takımca çalışabilmişler mi? Yoksa tek bir çocuk her şeyi anlamış, diğer çocuklar hiçbir şey yapmamışlar mı? Mesela takım içi iletişimleri nasıl olmuş? Mesela biz buradan puan alabilmek için ve takım içi e, iletişimimizi arttırabilmek için e, bir sene kanat yapmıştık. Kanat takmıştık arkamıza ve jüri sunumuna öyle çıkmıştık. Bu sayede de hepimiz kanat taktığımız için çok güzel bir görüntü olmuştu. Mesela Lego'dan bileklikler taktık, yaptık kendimiz ve onları taktık hepimiz. Çok güzel oluyor gerçekten. Özderle çok öyle eğlenceli bir kategori. Bunun gibi şeyler yaparak da özderlerden puan alıyoruz. Ve hepsi birleştiğinde de toplam puanımız açığa çıkıyor. Ee, F L L turnuvalarında da ulusal, e, ilk başta bölge turnuvaları var. Bölge turnuvalarına katılıyoruz. Eğer orada iyi bir puan alabilirsek, geçmeyi hak etmişsek ulusala kalıyoruz. Ve Türkiye çapında tüm bölgelerden, Türkiye'deki tüm bölgelerden, e, ulusala kalmaya hak kazanan takımlarla yarışıyoruz. Ve eğer ulusalda da hak kazanırsak uluslararasına kalıyoruz. Ve tüm ülkelerden, e, birinci olmaya, bu uluslararasına katılmaya hak kazananlarla yarışıyoruz. Gerçekten çok güzel bir organizasyon, çok zevkli oluyor. Çünkü, e, genelde turnuva denilince ya da yarışma denilince çok böyle, e, monoton, böyle sıkıcı, direktman robot çalışıyorsun gibi gözüküyor. Ama aslında gerçekten çok zevkli bir turnuva. E, çalışması çok zevkli. Arkadaşlarla iş bölümü yapıyoruz, eğleniyoruz, dolaşıyoruz, robotlarımızı kodluyoruz. Gerçekten çok eğlenceli. Ama bu turnuvanın amacı çocuklara çevreyle ilgili bilinç kazandırmak. Çevreyle ilgili bilinçlenirlerse çocuklar da yarının büyükleri olduğu için büyüdüklerinde daha, e, bilinçli olurlar ve, e, küresel sorunlara daha iyi bir şekilde katkıda bulunabilirler. Junior grubu, e, robot görevlerini tabletleriyle yapıyorlar. Biz de bilgisayardan yapıyoruz. Robotlarımızı alıyoruz ve, e, o robotlarımızın uygulamalarıyla onlara bağlanarak kodlamaya çalışıyoruz. Çok zor bir işlem oluyor. E, çünkü bazen sapmalar olabiliyor. Düz gideceği yerde sola gidebiliyor. Bunun için de daha stabil, daha kullanışlı kodlar yazmaya çalışıyoruz.
Gerçekten çok zor, çok uğraş istiyor. Ee, ve e, öğreniyoruz bu sayede de. Yani azar azar başlangıç seviyesinde de kodlamayı öğreniyoruz bu sayede. Bu yarışmayı da Türkiye'de Bilim Kahramanları adıyla yapıyorlar. Ve yarışmamızın sonunda da çocuklara takım halinde bir şeyler başarılabilir. Tek başına çalışırsan bir yerlere ulaşamazsın ama takım halinde birlikte yaparsan bir şeyler yapabilirsin. Ee, psikolojisi açık, açıklanıyor. Gerçekten çok önemli bir turnuva. Küresel sorunlara da çok fazla dikkat ediyor. Teşekkürler Efeler.